Kıymetli dostlarım merhaba. Ee, ben yine bugün sizin için güzel bir videoyla kamera karşısına geçtim. Ee, beni tanıyanlar çok iyi bilirler. Ben Türkiye'de dört tane camiye çok kıymet veririm. Ee, bunların başında Süleymaniye e, gelir. Ee, çok özeldir benim için ki ben zaten sosyal medyada Muhibbi mahlasını kullanıyorum. İkincisi Ankara'daki Ahi Şerafettin namı diğer şu an içinde bulunmuş olduğum Arslanhane Camisi gelir. Üçüncüsü Konya Aziziye, dördüncüsü yine Konya Eşrefoğlu Beyliği Camisi gelir. Bugün sizlerle Ankara'nın gözbebeği, UNESCO'nun Dünya Kalıcı Miras Listesi'ne girmiş olan Selçuklu'nun Anadolu topraklarına yaptığı ahşap direkli camilerin içindeki en özeli. Aynı zamanda isimsiz devlet Ahi Cumhuriyeti'nin Ankara'ya bıraktığı nadide ahi eserleri, eserlerinden bir tanesi olan Arslanhane, namı diğer Ahi Şerafeddin Camisi'ni ince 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 işleyeceğiz. Hadi beraber bu camiyi gezelim. Şu anda caminin e, Sultan Kapısı kısmında e, bulunuyorum. Bu böyle adlandırılıyor. Mukarnaslı bir girişi var. Caminin geneline baktığınız zaman devşirme yapıları e, parçalarını her yerde görebiliyorsunuz. Bu yüzden bu cami Roma döneminin, e, Bizans döneminin ve Helenistik dönemin parçalarını bulundurmasından kaynaklı bir eski taş eser müzesi olarak da kabul edilebilir. Şimdi caminin minaresini görüyorsunuz. E, kare yapının üzerine e, sekizgen bir platform üzerine yuvarlak şekilde çıkıyor Selçuklu süslemeleriyle. Fakat caminin minare tabanına bu şekilde devşirme malzemelerden destekler konulmuş. Bakın alt kısmında. Çünkü minarenin arka tarafı zaten camiye yaslandığından kaynaklı. Ön tarafında minarenin ivme yapmasını engellemek için sağlam mermer parçalar konulmuş. E, bu gördüğünüz Roma ve Bizans dönemi e, plakaları da burada görebiliyorsunuz. Gene köşelerde bu parçalardan var. Şimdi musalla taşımız. Musalla taşımızın ayaklarından bir tanesi Helenistik, bir tanesi Bizans dönemine ait. Yine burada Bizans ve Roma dönemi olarak adlandırabileceğimiz bir sadaka taşımız var. Şimdi burada önemli bir taş var. Şu kare yapı. Turlarda ben bu taşı çok fazla anlatırım. Çünkü e, fark ettiyseniz Ankara'da çok fazla Roma ve Bizans dönemi ve Helenistik dönemden kalma lahit yok. Selçuklu Ankara geldikten sonra yapılaşmada bu malzemeler tamamen yapı malzemesi olarak kullanılmış. Şu gördüğünüz parça Bir lahitin, yani bir Romalı soylusunun veya da herhangi birisinin e, yanak kısmı, lahit yanağı bu. Buna benzer e, birkaç örnek Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde görebiliyorsunuz. Şurası türbe alanı. Bu arada Ahi Şerafeddin Camii, yani Arslanhane Camii aslında bir yapı bütünü. E, burası bir zaviye, bir külliye. E, burası bir fütüvet makamı. Yani ahilerin aynı zamanda bir eğitim teşkilatı, bir medresesi gibi de adlandırılabilir. E, türbe duvarının üzerindeki arslan heykellerinden kaynaklı buraya Arslanhane Camisi diyoruz. Önce camiye gezeceğiz. Ondan sonra türbe duvarını birlikte işleyelim. E, bu üst kapıdan burada giriş yok. Ne yapıyoruz? Aşağı kapıya doğru gidiyoruz. Caminin e, yapımıyla alakalı tam bir kitabe yok. Onun dışında üç tane kitabesi var. Bunlarla birlikte beraber inceleyeceğiz. Önce bir içeriye girelim. Şimdi caminin e, içerisindeyim. Anadolu camileri İslamiyet'in Anadolu topraklarına yerleşmesinden sonra bir şekil değiştirmeye uğruyorlar. Mescid-i Nebevi'den yola çıktığınız zaman camilerin normalde enine doğru genişlediğini e, görürsünüz. Bununla ilgili Anadolu topraklarında çok güzel örnekler var. Mesela Bursa Ulu Camii, mesela Diyarbakır Ulu Camii, mesela Konya Alaaddin Camii bunların güzel örneklerindendir. Sonra ne yapıyor? Ankara camileriyle beraber camiler arkaya doğru genişlemeye başlıyorlar. Şimdi buna bir takım tarihçiler bazilik sistem, bazilika yöntemi diyorlar. Fakat ben bunun e, camilerin yapıldığı alanla alakalı e, yerleştirme yönteminin değişmesinden kaynaklı olduğuna inanıyorum. yirmi dört adet ceviz sütunumuz var caminin içerisinde. Bu arada burası bir e, sanatkar camisi, yani bir neccar camisi. Bunu e, bir marangoz yapıyor. O kısma mutlaka geleceğim birazdan. yirmi dört tane e, dizili şekilde ceviz sütun var. Onun üzerinde bindirme yöntemiyle buna sanat tarihçiler farklı isimler veriyorlar. Ben sanat tarihçi olmadığım için kendimce adlandırmayayım ama Anadolu'da buna örtmeli usul deniyor. Ahşap yapının üst üste bindirilmesiyle e, kapatılmış bir çatısı var. Şimdi bu orta alan kenar alanlardan biraz daha yüksekte olmasından kaynaklı ortayı bir e, bölüm ve yan alanlar olarak kabul edip buna bazilika sistemi demiş birkaç sanat tarihçi. Ben saygı duyuyorum ama ben buna katılmadım. Şimdi sütun başlarına baktığınız zaman Arslanhane Camii'nin içerisinde Helenistik dönem ve Roma döneminden kalma pabuçların E, ahşap sütunla e, tavan malzemesinin birbirine zarar vermesini engellemek için araya pabuç olarak kullanıldığını görebiliyorsunuz. Burada bu camiyi özel kılan, işte Selçuklu'nun en muhteşem e, eserlerinden bir tanesi, e, sırlı çinileme yöntemi ve deve kuşu yumurtası, aynı zamanda alçıyla yapılan çok özel bir e, mihrap alanı görüyorsunuz. Benim telefonum müsaade ederse e, ben burayı size anlatacağım. Dörtlü bir kuşak sistemi var. Birinci kuşakta sıralı şekilde Bakara suresinin ayetleri var. İkinci kuşakta yine e, bezemeler kayıtlı. Şurada ise Şahidül Allah diye başlayan Ali İmran suresinin on sekiz ve on dokuzuncu ayeti yazılı. Bu ayetin buraya seçilmiş olması çok önemli ve manidar. Bunu bir inceleyin derim. E, o kısmı size bırakıyorum. Esere yaklaştığınız zaman, içine kadar girdiğinizde her detayında muhteşem işçilikler olduğunu göreceksiniz. Bakın kenar sütunlarında e, küfi hat yöntemiyle farklı bir ayet kuşağının olduğunu göreceksiniz. Şimdi şurada bir e, girinti kısım, bu caminin kapısında da var. Yani bu camilerde oval şekilde olabiliyor veyahut da bu şekilde konik şekilde olabiliyor. Onun da üzerinde dikdörtgen bir yapı göreceksiniz. Bu bizim İslam kültüründe iki adet kıblemizin olmasından kaynaklı. Bu iç kısım Kudüs'ü sembolize ediyor. Etrafı ise Kabe'yi sembolize ediyor. Ee, caminin giriş kapısında da iki tane giriş kapı, üç giriş kapısı var. Kenarlardaki iki kapısının bir tanesinin üzerinde de bunu mutlaka göreceksiniz. Şurada çok önemli bir şey göstereceğim. Şimdi Konya'yı gezdiyseniz şayet Şems-i Tebrizi'nin türbesinin başında, sandukasının başında bir başlık göreceksiniz. Serpuş. Bu Anadolu Selçuklu Devleti'nde yönetimde bulunan e, idari personelin veyahut da padişahların, sultanların kullandığı bir başlık türü, bir yöntem. Serpuş. Bu caminin pencere kenarlarının üzerinde bu serpuş sembolünü göreceksiniz. Bunu ben Ankara turlarını yaparken mutlaka anlatırım. Eski Ankara evlerinde kapı üzerlerinde, pencere üzerlerinde de görebiliyorsunuz. Bu bize Selçuklu'dan kalma bir genetik mirastır. Minbere gelelim. Burası yani e, dostlarım size şöyle anlatayım. Bunu görmeden Ankara'yı terk etmeyin. Bunu görmeden ben Ankara'da gezdim demeyin. Yani muhteşem bir eserdir. Ceviz ağacından yapılma.
Ön tarafında caminin yapımıyla alakalı kitabesi var. Burada fütüvvet sahibi Ahi kardeşler tarafından Ahi Hüsamettin ve Ahi Hasan tarafından bu caminin yapıldığını anlıyoruz. Fakat ee, bu caminin aslında Selçuklu Emiri Seyfettin Çeşnegir tarafından inşaata başlatıldığı, onun döneminde inşaatına başlandığı, iki ahi kardeş tarafından Selçuklu'nun artık böyle yıkılıp o ahi devletinin devreye girdiği aralıkta iki kardeş tarafından tamamlandığını biliyoruz. O yüzden caminin yapımıyla alakalı bir e, şey var. E, handikap var. O yüzden üç tane kitabı var. Bu dışarıdaki kitabı çok önemli. Bunu dışarıda tekrar anlatacağım. Eserin her tarafına baktığınızda ayrıca bir e, detay görüyorsunuz. Şurada çok özel bir durum var. Bakın. E, Amele Mehmet bin Ebu Bekir yazıyor. Şimdi e, amele deyince aklınıza inşaat amelesi gelmesin. Amel etmek, yani o işi yapmak. Hani ahirete gittiğimiz zaman amel defterinden bahsederiz ya, bir amel defteri gelecek sağımızdan solumuzdan, neyse işte o detaya fazla girmeyeyim. Dünyada yaptığınız işlerden bahseder. Amel bir işi yapmaktır. Bir eserin üzerinde kitabede amele yazısını gördüyseniz o işi yapandır. Ketebe yazısı gördüyseniz de o yazıyı yazandır. Burada amele Mehmet bin Ebu Bekir yazar. Yani bunu yapan kişi Ebu Bekir oğlu Mehmet'tir anlamına geliyor. Neccar Usta'nın kendi imzasıdır. Yani bu camiyi yapan ustanın kendi imzasıdır. Yani gerçekten e, Ankara'da yaşayıp da buradan haberi olmayan insanlar var ve o gerçekten çok üzülüyorum onlar için. Mutlaka burayı görsünler isterim. Bakın en yukarıda e, ejderha başlı alçı oyması eserleri görüyor musunuz? Ben bunun için birazdan fotoğraflarını da çekeyim, biraz daha detaylı görebilirsiniz. Göbekte bir gülçe alanı var. Bunların hepsi kıl testere gibi bir şeyle alçının içi oyla oyla çok ince ince yapılan işler. Çini ustalığına geldiğimiz zaman da bunların hepsi kırma çini. Tabii sonra restorasyonda eksik olanlar e, boyayla tamamlandı ama aa, Selçuklu renklerini görebiliyorsunuz. Firuzeleri, patlıcan morlarını hepsini tek tek bu alanda görebiliyorsunuz. Caminin bayanlar mahfili yukarı kısımda, arkadan giriş aslında bayanlar mahfiline ayrılmış daha sonra ama Sultan Kapısı'dır. Ee, şu anda kullanılmıyor. Daha doğrusu kapalı. Ee, iki ayrı girişi var. Birazdan dış girişi de sizin için anlatayım. Yani ne anlatayım, o kadar çok şey var ki aklımda burayla alakalı kelimeler e, tükeniyor.
Daha önce eğer izlediyseniz Ankara'daki Ahi Cumhuriyeti Devleti'ni anlatırken ben tam burada bu e, hikayeyi anlatmıştım zaten. Ahi teşkilatlanmasının Ankara'daki yapılanmasından bahsetmiştim. Şimdi Horasan üzerinden getirdikleri mesleki eğitim yöntemi üzerine e, seçimle başkan seçme yöntemini kurarak dünyanın ilk cumhuriyet teşkilatlarından bir tanesini Ankara Ahileri e, burada hayata geçirdiler. Bu cami de onların eserlerinden bir tanesi. Bakın şu anda bulunduğumuz caminin zaviye tarafında, yani yan tarafta e, medrese olarak kullanılan hücreler, türbe alanının bu tarafında, aynı zamanda e, bu caminin de kendi içerisinde Darul Kurralar olduğunu zamanda biliyoruz. İnsanların o dönemde sosyalleştikleri yerlerin de başında geliyor Ahi Şerafeddin Camisi. Caminin dış duvarında şu anda orada bir çalışma var. Orada çekemedim bu videoyu. Buradan e, anlatayım. E, bir kitabe var. Bu kitabenin üzerinde Allahu Mağfir Seyfettin ismi geçiyor. Biz e, bu Seyfettin ismini biraz kurcaladığımız zaman o dönemin Selçuklu emirlerinden Seyfettin Çeşnegir olduğunu anlıyoruz. E, bu caminin yapımının da da onun e, bir başlangıç verdiğini iyi kötü tahmin edebiliyoruz. Fakat o yapının, o taşın ben bu caminin kitabesi olduğuna inanmıyorum. Seyfettin Çeşnegir'e ait bir mezar taşının daha sonra taşınıp bu camide en azından bir usul malzeme olarak kullanılmasının uygun görüldüğünü düşünüyorum. Çeşnegir ismi bize çok yabancı değil. Aynı zamanda Kırıkkale'deki Çeşnegir Köprüsü'nü yaptıran Seyfettin Çeşnegir'in tam da kendisidir. Kısacası toplamak gerekirse caminin içindeki bu alanı, camiyi yaptıran Neccar yani marangoz ee, Muhammed bin Ebu Bekir, yani caminin işini yapan, amel eden, işçiliğini yaptıran, camiyi tamam eden veyahut da tamir ettiren, işte kitabelerden bunu tam olarak anlayamıyoruz. Ee, minberin ön tarafındaki kitabede fütüvvet sahibi kardeşler tarafından yaptırıldığından bahsediyor e, kitabe bize. Ee, bir de dışarıda Seyfettin e, Çeşnegir ismi var. Böyle bir üçgen söz konusu. Anadolu'daki ahşap direkli camilerin içerisindeki en güzel örneklerden bir tanesi, hatta benim için en güzel örnek. Mesela çok yakın zamanda Eşrefoğlu Beyliği Camii'ni görme imkanım oldu. Fakat e, mesela o cami bana biraz daha e, şey geldi. Tabii muhteşem bir eser. Yani bu yorumlanmaz, kesinlikle e, eleştirilmez. Fakat hani biraz daha işin e, medyatik tarafı gibi geldi. Ama burada sadelik, burada kalite, e, burada bir e, yaşanmışlık var. Bu caminin içerisine girdiğiniz zaman buranın havası insanı çok ayrı bir şekilde etkiliyor. Bu arada marangozun bize bıraktığı muhteşem bir e, teknik eser var burada. Onu da göstereyim hemen. Yine fotoğrafını çekip koyacağım fakat burada videoyla da anlatayım. Şimdi üzerine koyacağım. Bakın yukarıda görüyor musunuz? E, zincir şeklinde gözüküyor ama bu bir ahşap işleme eseridir. Bu bir terazi. Yani bu cami bir gün depremlerden kaynaklı veyahut da başka bir sebepten kaynaklı gönyeden çıkarsa anlaşılsın diye oraya bir ahşap terazi koymuş. Hepinizi Ankara'nın tam orta yerinde bulunan bu muhteşem e, Selçuklu eserini görmeye davet ediyorum. Yani bu tarz eserleri biz yurt dışına gittiğimiz zaman parayla geziyoruz. İnsanlar bizden müze parası alıyorlar. Bu bizim burnumuzun dibinde. Ne geliyoruz, ne görebiliyoruz. Daha yeni yeni son zamanlarda canlanmaya başladı hikayesi. Hatta e, yan tarafa caminin görevlileri güzel bir pano yaptırmışlar. Caminin hikayelerinin anlatıldığı bir e, şey. E, şimdi dışarıya bir şey konuyor. Fark et, ne olduğunu anlamadım. Orada işçilik vardı. O yüzden hani bir iş hareketlilik, bir gürültü vardı. Orada çekim yapmak istemedim. Ee, içeriden anlattım size. Kapının önünde bir inşaat çalışması başladı. Durduk yere gene oraya lüzumsuz bir şey koyacaklar. Ee, caminin giriş kapısında ahilere özel bir simge göreceksiniz. Ee, bu fütüvvet işaretidir. Konya mezar taşlarında çok fazla kullanılır. Gene kapının girişinde e, Kudüs ve Kabe'yi sembolize eden e, hareketleri göreceksiniz. Aynı zamanda çok güzel de bir kilit taşı göreceksiniz. Şimdi bahsettiğim gibi burası bir külliye alanı. Ta buradan buraya kadar aslında burası mezarlık bölgesi. Buranın arka tarafındaki mezar taşları taşındı. Önce Kırklar Kabristanı'na, sonra Ankara Roma Hamamı deposuna. Bu konuda hala eleştirilerimi yüksek sesle her yerden anlatıyorum. Şimdi Arslanhane Camii'ne biz neden Arslanhane diyoruz? Ben bunu defaten anlattım ama yine konuşalım. Bu arada caminin her yerinde devşirme malzemeleri göreceksiniz. Bakın burada bir Roma dönemi e, sütun ayağı var. Bu caminin orijinal çeşmesi. Şimdi yalak taşı, lüle taşı duruyor ama şey yok. E, derinlikten kotun ne kadar yukarıya geldiğini de anlayabilirsiniz. Orijinal çeşmesi bu. Burada birkaç adet mezar taşı var. Caminin diğer kapısı bu taraftan girişte.
E, ufak kapı olarak adlandırılıyor. Burada bu kapı üstü haznelerde birkaç Selçuklu çinisinin parçası kalmış. Götürmezlerse e, inşallah. Caminin duvarının tamamında, bütün yapı bütünün tamamında devşirme malzeme var. Çünkü Selçuklu buraya geldiği zaman burası tarla değildi. Burada bir yerleşik hayat, bir düzen zaten vardı. Ne yapıyorlardı? Geldikleri yerlerdeki mevcut malzemeyi kullanıyorlardı. Şimdi bakın. Şurada bir tane arslan heykelinin kafasını göreceksiniz. Bir tane de burada göreceksiniz. Şimdi Ankara Kapısı, Kalesi'nin bilinen altı tane, üç tane kapısı var. Her kapısının sağında solunda iki tane arslan heykeli, altı tane heykel olması gerekiyor. Önceleri bu iki tane heykel şuradaydı. Başka iki heykel şimdi müzeye kaldırıldı. İkisi burada. Bir tanesi kalenin duvarlarının bir tanesinin içinde, daha önce ben videoladım orayı. Bir tanesi de kayıp. Şimdi nereye giriyoruz? Ahi Şerafettin'in türbe alanına giriyoruz. Ee, burada da yine bakın devşirme malzemeler birbirini tamamlar şekilde panolar e, duruyor. Burada önemli olan şey şu. Yapının kitabesi. Şimdi bu kitabeyi Türkçeleştirdiğimizde Ahi Şerafettin için Seyyid kelimesi kullanılıyor. Yani Peygamber Efendimizin soyundan geldiğini e, bize ifade ediyor. Şimdi bu gördüğünüz alanda her yer devşirme malzeme. Türbe yeni restore edildi. İçerisine girme şansım da oldu benim çalışma esnasında. Ama önce burayı bir elden geçirelim. Bakın. Yerde muhteşem bir Selçuklu dönemi mezar taşı var. Bakın yerde yatıyor şu anda. Ben bu taşla ilgili nerelere başvurdum? Hiçbir faydası olmadı. Devam ediyorum. Bakın. Osmanlı dönemi mezar taşı var. Görüyor musunuz? Bakın. Lahit mezar taşı var. Bakın kırık yine bir mezar taşı var. Şu bir mezar taşının üst kapağı. Şu bir mezar taşının altı. Yani bu taşlar buralardan kaldırılıp veyahut da buranın içerisinde daha düzgün bir hale getirilmiyor bir türlü. Bunun yazısı mı kazınmış? Olabilir. Yani taşın arkasını görmek gerekiyor. Bakayım kaldırabilecek miyim taşı? Hoppa. Evet, yazısı silinmiş. Arkasında hiçbir şey yok. <clears throat> Yani bizim işsiz arkadaşlar üşenmeyip mezar taşının üzerine kazımışlar. Şimdi İçerideki çalışmadan kaynaklı pencereleri kapalı. Bu arada Ahi Şerafettin'e ait orijinal ahşap sanduka Etnografya Müzesi'nde. Bugün ben dönüşte oraya bir uğrayayım. Onun bir tane videosunu koyayım. Burada kare plan üzerine yine e, külah şekilde klasik bir Selçuklu kapatması var. Fakat türbenin eski fotoğraflarına baktığınız zaman çatısının daha başka olduğunu, Bağdadi bir yöntemle kapatıldığını görüyorsunuz. Bu daha sonra restorasyonla bu hale yeniden getirilmiş. Şurada da bir takım kabir alanları var. Fakat bunların kime ait olduklarıyla ilgili herhangi bir ifade bize kalmamış. Şunlar Ankara taşları. Bakın bu mezar taşının külahı, görüyor musunuz? Devam edelim. Yani burayı günlerce anlatırım, günlerce. Şimdi böyle YouTube için biraz hızlı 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 geçmeye çalışıyorum da bakın kırık mezar taşlarının parçaları görüyor musunuz? Hiçbir şey kalmamış. Ya yazık. Kaç yılın eserleri belki. Şurada ben çok severim bu mezar taşını. Üzerinde çiftli istiridye var. Hüvel Baki diye başlıyor fakat mezar taşının altı toprağın içinde kaldığı için okunmuyor. Şurada bir tane var, başlığı sökülmüş. Muhtemelen o başlıklardan bir tanesi şuradakilerden biridir. Ama hangisi olduğunu bulmak lazım. Bakın görüyor musunuz el işi eserleri? Bu bir Roma dönemi pano. Allah bilir nerede kullanılıyordu. Henüz bu eser hayattayken bu fırsatı kaçırmayın derim. Yolunuz düşmese bile bir gün mutlaka yolunuzu buraya düşürün derim. Eserleri görmeden Ankara'dan ayrılmayın derim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Aa, bu arada şöyle yapalım. Ee, biz Mayıs ayının ilk haftasına mı yapsak? Ne zaman yapsak? Şöyle yapalım. Hayır hayır. Ee, yirmi üç Nisan günü taze taze burada karar verelim hadi. yirmi üç Nisan günü ertelediğimiz büyük Ankara turunu yapalım. Ee, o gün de resmi tatil zaten. Ee, daha önce bahsettiğim gibi eski Ankara bölgesini İtfaiye Meydanı bölgesinden girip bütün Ankara'nın eski haznesini gezerek Ee, Ahmet Paşa Camii bölgesinde bitireceğimiz şekilde toplamda dört saat civarında sürecek büyük bir tur yapalım. dört dört buçuk saati bulur. Daha önce ben bunun yayınlarını yapmıştım. Hava şartlarından dolayı iptal etmiştik. Şuraya Instagram hesabımı yazıyorum. Instagram kullanmayanlar için mail adresimi yazıyorum. yirmi üç Nisan günü benimle beraber Büyük Ankara turuna katılmak isteyen dostlarım bana ulaşsınlar. Tur şartlarını oradan bildirelim size. Ee, bu iyi oldu. Benim de aklımdaydı zaten. Fırsat varken konusunu açmış oldum. Ee, buyurun gelin. Bu benim daha önce söz verdiğim ama hava şartlarından dolayı ertelemiş olduğumuz Büyük Ankara turunu birlikte gerçekleştirelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.